Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz arkadaşlar ve bugün 218 dolarlık bir bakiyemiz var. En sonki videolarda biliyorsunuz ki battık, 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 battık ve sürekli battık. Umarım bugün katlayacağız. Eğer sizler de benim gibi sitede oynamak istiyorsanız yeniden doldurun kısmına gelip burada açılan sekmede küçük harflerle ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp uygulaya bastığınızda ekstradan %10'luk bir bonus kazanıyorsunuz. Ve bu da yetmezmiş gibi eğer siteye ilk kez kayıt oluyorsanız bu görmüş olduğunuz Turkan, Kapadokya ve Nemrida kasalarını ücretsiz bir şekilde açabiliyorsunuz. Ekranınıza zaten pop-up olarak çıkıyor. Bazılarınız açamayabiliyor. Siteye ilk kez kayıt olmanız lazım. Bilginiz olsun. Umarım bugün katlayacağız ve sizlere bir hediye açmak istiyorum. Buradaki ücretsiz hediyelere de katılın bu arada. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Glock 18 Mirror Mosaic'e hediye ediyorum.
Data Shock
Bence 10 numara 5 yıldız bir skin, çok beğendiğim skinlerden birisi. 11-12 dolar gibi de bir fiyatı var. Bu görmüş olduğunuz Glock 18 Mirror Mosaic kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Bugün yine iki video gelecek. İkinci videoda aynı şeyleri yapman gerekiyor. Ve siz ikinci videoyu izliyorken dünkü hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak.
arada.
Data Shock'la başlayacağım. Benim sevdiğim bir kasa. Umarım öder. Hadi abi, güzel bir ödeme gelsin. Şaşırtmadı. Yani Mortis gerçekten şaşırtmadı. Bir kere daha yollayacağım. Çünkü bu Data Shock'tan hani gerçekten bir ödeme bekliyorum. Chromatic Aberration kay. Yes. Ama çok pahalı değil ki. 21 açıyoruz. FN falan gel. FN falan gel. Minimal Wear. Tertemiz. Vallahi başlangıç şu an tertemiz yaptık arkadaşlar. Bu arada bilgisayarımda olan bir sıkıntıdan ötürü şu anda herkesin sesini duymuyorsunuz. Windows Update'in Allah belasını versin diyorum. Oy oy. Gelene bak. Bazılarınız da yaşıyordur büyük ihtimal. Windows'a bir update geldi. Bu update şey yapıyor arkadaşlar. Güvenlik güncellemesi şöyle böyle. Yaklaşık 2 aydır bu güncellemeyi yani yapmamaya çalışıyorum. Israrla yapıyor, yapıyor, yapıyor. Bütün Bluetooth cihazlarımı görmüyor update yaptıktan sonra. Kulaklığım Bluetooth'lu, kulaklığımı görmüyor. Kulaklığı görüyorsa klavyeyi görmüyor falan filan, böyle karıştırıyor. Her şeyi sıçıp batıran bir update. Bu rezil update yüzüne de şu anda hani uğraşıyorum. Videoda zaten onun yüzüne gecikti. Lanet olsun böyle Windows Update'e de. Yani milyar dolarlık şirketsin Windows ya. Yani bu hataya nasıl düşüyor ben anlamıyorum. Koskoca Windows hani nasıl bu kadar rezil bir update teması? Nasıl bu kadar rezil bir update? Hani oy oy keşke gelseydi. Şeyi bekliyorum böyle. Ne zaman fix diyecekler falan filan diye bekliyordum. Emin oldum ki bu update'i bence hiçbir zaman fixlemeyecekler. Bu update hep böyle bozuk kalacak. Yani format atmamı istiyor büyük ihtimalle bilgisayara. Format atsan uğraşacaksın. Oğlum şuna bir kaysa. Fuel injektör. Mamma mia, mükemmel. Ne geldim peki? BS StatTrak tertemiz arkadaşlar. Vallahi tertemiz. Onu satmayacağım. Sizlere de hediyeler açacağız çünkü. Bunu çekeceğim ya. Diyorsunuz. Gerçi bir şey diyemiyoruz şu anda. Onu çekeriz. Güzel vurduk. Vallahi mükemmel vurduk. Video da çok kısa olsun istemiyorum. Abi çok canımı sıktı. Uğraş uğraş dur. Uğraş uğraş dur. Zaten işin başımdan aşkın. Bir de bu bilgisayarla mı uğraşıp duracağız ya sürekli? Oğlum herkes ne ödüyor la bugün? Allah Allah. Herkes ne ödüyor la bugün? Şuraya baksana. Bakar mısın?
Bu ikisi dursun. Bunu çekmem büyük ihtimal. Ama zaten Changer'dan değiştirebiliyoruz değil mi? Onu unuttum. Changer'dan değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi 43'ümüz var. Bu 43'te de şöyle güzel bir şey yapalım. Abi herkes yalan yok. Pek sevdiğim bir site değil. Ama ödediği zaman deli ödüyor ya. Bu site ödediği zaman deli ödüyor arkadaşlar. Bu arada hediye kısmında falan şey diyorum size. İki video gelebilir. Gelmeyebilir arkadaşlar. Bu problemi çözemezsem, hani şu Windows'un problemini çözemezsem iki video gelemeyebilir. Çünkü kafayı taktım. Ya kıracağım bilgisayarı, camdan aşağı atacağım. Ya da bu Windows'un gideceğim yani. Çok kötü şeyler olacak ya. Vallahi kötü şeyler olacak. Kafam atmaya başladı artık. Uğraş uğraş dur. Update'i geri çekmeye çalışıyorum. Orada da diyor ki update geri çekilemedi. Şöyle böyle. Lan oğlum update'i geri çek lan diyorum. Yok. Retry tekrar dene. Tekrar dene. Formatı çakacağım gibi bu akşam kendine gelsin diye. Beni iyice delilendirmeye başladı çünkü. Oğlum bu Override ne kötü kasa ya. Kötü bir kasasın ya sen Override. Kaplamaya başladı ha herkes de. <laughs> Vallahi çıkmamız gereken yeri geçtik mi yoksa bir korkmaya başladım. Çok sinirlendirdi ya arkadaşlar. Anlatamam size. Mükemmelsin. Minimum 70 dolar abi. Parayı cebe... Hop. Onu ne sikeyim? Oğlum. Ne oluyor herkese bugün? Bugün ne oluyor? Bunu satma. Bunu satma. Sat. Oğlum. Baba ne yapıyor la bugün la baba bugün vuruyor <laughs> arkadaşlar. Şaka maka. Şu event kasalarının günü bitti ya. <laughs> Ödemeye mi başlıyorlar çözemedim. Günü bitti bu arada eventin. Onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Şunu açmayacağım ya. Abi açmayacağım, elimdekini kaybetmeyeyim. Bir de şu 2 dolarlığı deneyelim bakalım. Ne oluyor oğlum bugün ha? Bir öfkelenince herkes dedi ki abi al ne olur bana zarar verme mi dedi. Ne oldu anlamadım ki. Yok bu kasa hala kötü sanırım. Gerçi 20 verdik. 20'yi asla alamayız buradan. 8 aldık. Okey. Galil biraz kurtarıyormuş. Bir daha bir 20 verelim. Bence kötü açtık çünkü. Ödeyebilir. Saydı. Monkey Business bir tık güzel. Yine 20 ödemez. İyi 20 ödedi. Bu 20'yi satmayacağım. Sizlere Exchanger'dan hani item değiştireceğim Exchanger'dan. Skin değiştiriciden. Skin hediye edeceğim arkadaşlar. Deagle güzel. Deagle zaten kurtarıyor diye biliyorum tek başına 20'yi. Öyle değil mi? Aynen. Bunlar da kalsın. Abi bugün herkese girin. Bu arada 18 yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın. Maddi durumunuz kötüyse aynı şekilde bu tarz sitelerde oynamayın. Video biraz kısa oldu gibi hissediyorum. Bakıyorum şu an zamanla şu an 5. dakika falanız ama abi ödedi yani. Pek de zorlamanın <laughs> manası yokmuş gibi geliyor şu an. Yani baya baya iyi ödüyor çünkü şu an herkes. Beni çok şaşırttı. Beni şaşırttın. Herkes beni şaşırttın. 4 dolar ya 10 dolar falan öder bu ekran. Harbi de ödemedi. Bir tane daha açabiliyorum. Tekli oluyorum şöyle hemen bir tane de.
Bu arada şu update probleminin çözümünü biliyorsanız yazın arkadaşlar. Çünkü kendime zarar verme naddesine getiriyor artık beni. Kafayı yiyeceğim. Tamam ya, bugünlük bu kadar yeter. Şimdi hemen sizlere bir tane hediye oluşturalım. Yine bir haftalık falan oluştururuz diye düşünüyorum. Bak şurada ha. Unutmayın yerini. Buraya geliyorsun abi. Kaç tane seçebiliyorum? Sınır 3 tane mi? Yo, seçebiliyorum istediğim kadar. İyi, ben de bunu her sitede 3 sanıyorum. Fark ediyor musunuz bunu? Ya burada şey çok kötü arkadaşlar. Ben şunları satayım. Ucuzları, tamam mı? Sat abi şunları. Çekmeyeceğim. Sakın yanlışlıkla bir tane çöp çekmek istemiyorum arkadaşlar. Şunları bir sat. Şu ucuzları bir satalım. Abi çok uzun sürecek ya. Sözleşmeye ekleyeyim mi lan? Hiç yapmadım ha. <laughs> Samimi olduk arkadaşlar videoda biraz ama bakalım nasılmış. Sözleşmeye eklesek ne verecek ya bu çöpleri eklesek? Hem bunu da bir görmüş olurum. İlk defa yapıyorum bir sözleşme. Abi kaç veriyorum ki? 60. 8, oğlum bu ne lan? Minimum mesela 55. Tümleme gibi bir şey bu. Al kâra geçtik. Ama tümleme gibi bir şey abi. Orta yapmak lazım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle orta yapalım. Abi 16 veriyoruz. 16'dan fazla verirsen herhalde. Bu sorgu işlenemiyor mu? Ne için? Ne için? Ne için? Sebebi ne? Ya herkes. Oğlum yaptık ya bir tane. Allah Allah. Bir tane daha deneyeceğim. Ne oldu abi kontrata? Size domalacağını anladı mı? Yo, şimdi yaptı. Abi yani risksiz yani. Tümleme gibi burası da, evet. Sattık yanlışlıkla. Allah belasını versin. Çok sinirliyim. <laughs> Çok sinirli olunca da böyle elin ayağın dolaşıyor işte. 7 tane verebiliyor mu? Verebiliyorum. 6 taneymiş bu arada. Fıç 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 fıç. 1 dolar. Allah. Gerçi az verdik. Gel abi hemen şunları değiştirelim arkadaşlar. Sizlere yine 25 dolara yakın bir hediye açacağım. Part part bölüp. Çünkü bence öyle daha tatlı oluyor. Tek bir kişi kazanmıyor. Herkes kazanıyor abi. Şunu verelim. Tamam mı? Buraya da diyeyim ki filtrele. Abi biri 10 dolar olsun. Tamam mı? Sıfırdan başlasın. 10'a kadar gitsin. Fiyat da high to low. Aynen. Şöyle bakalım size verilebilecek güzel bir şey var mı? Hoşumuza giden bir şey varsa direkt koyacağım bu arada. Ve AK MK tarzı var mı abi şöyle güzel bir şey? Bakıyorum ama böyle dikkat çekici bir şey göremiyorum şu an. AK, AWP olur. Şu da güzel aslında da. Stainless Fat sevmezsiniz ki, çok düz abi bu. Çok düz. Vallahi çok düz. Çok da ucuza gitmek istemiyorum. Şunun minimalı falan yok mu acaba ya? Vallahi yok gibi arkadaşlar. Ne yapalım biliyor musunuz? Biraz daha arttıralım. Belki tek skin veririz ya. 25'e bakayım bir. Belki tek skin veririz. 25 dolar güzel. Aa, Romanov vereyim lan size. Harbi lan. Romanov vereyim. Tek skin. Romanov vereyim. Romanov'u severiz. Şunları da kendime çekeceğim ha. Şu ikisini çekeceğim. Abi geliyorum hemen sizlere özel bir tane hemen hediyemizi oluşturalım. Kullanıcı çekilişleri. Yeni çekiliş. Hemen şöyle öğemizi seçelim arkadaşlar. Bunu vereceğim size.
Dur bakayım. Miktarım yetmiyor mu? Param yetmiyor la. Romanov veremiyorum. Hakkım yetmiyor arkadaşlar. Romanov veremiyorum. O yüzden birazcık daha ucuz bir şey vermem lazım size. Ya o videonun burasını birazcık kesebilirim ya. Çok uzun oldu <laughs> gibi geldi. Mulik verelim. Mulik'i verebiliyor muyum bakalım. Verebilmem lazım ya normalde. Ya tamam, Mulik veriyorum bir tane arkadaşlar. Elite Crew Mulik. Güzel bir ajan bu da. Hoş bir ajan. Yine hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Facebook'ta paylaş. Twitter'da paylaş. Klasik zaten. Hesabınızı falan bağlamıyorsun. Üstüne basıp çekiyorsunuz abi. Hepsi bu kadar. Hemen şöyle başlangıç tarihimizi. Zaten bugün dolu. Aralığın 10'unda değiliz ki. 12'sindeyiz biz. Seç abi şunu. Değil mi? 12'sinde değil miyiz? Yoktan bir 3 Aralık. Oğlum bu ne la? Ya bitiş tarihi bu. Benim iyice kafam koptu arkadaşlar. 3'ünde başlasın. 13'ünde bitsin. Şöyle 10 günlük bir hediye sizlere. Kişi sınırı falan filan yok. Şunu da bize özel yapayım. Linkini koyayım. Başkaları katılamasın. Hediyemizi oluşturduk arkadaşlar. Bir kere basıyorsun, bir kere basıyorsun. Hediyeye katılıyorsun. 10 numara 5 yıldız bir şey. Linkini de hemen bir şekilde alıyorum. Katılın abi, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece hesap açacaksın. Ben bu zaten envanterdeki skinleri çekeceğim. Hatta şunları da satalım. Bunları da sonraki videoda değerlendiririz. Şöyle satalım, satalım, satalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.